Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza muhalefet artık sık sık erken seçim istiyor. Sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra like atmayı unutmayın. İyi seyirler. C H P lideri ve İYİ Parti başta olmak üzere muhalefet partileri acilen erken seçim istiyorlar. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı efendim?
Acil var hem de acil. Bundan bir kademe bu hükümetten kurtulsa ülke refaha erer, huzura erer. Çünkü bu, bu hükümet zaten artık son bitirmiş. Çoke, çokeye dönüyor artı.
Neye dönüyor efendim?
Çokeye dönüyor artık. Son şeylerini oynuyor kozlarını artık. Ne kadar daha? Şimdi Kanal İstanbul mu lazım bize? Kanal İstanbul çıkarıyor daha baksana.
Değişir mi hükümet?
Gemi garantisi istiyor daha bir de. Ya, He?
hükümet değişir mi?
Hükümet seçim olsun yüzde doksan değişir.
Çok teşekkür ederim. Muhalefet liderleri erken seçim olsun diyorlar. Sizce ülkenin erken seçime ihtiyacı var mı efendim? Olsun mu olmasın mı?
Onu ben bilemem. Erken seçim olur ama hangisi kazanır bilemem.
Onu söyleme. Seçim
ee, ben, yani siyasi partide bir sıkıntı oldu.
Sizce seçime ihtiyaç var mı? Onu soruyoruz. Var mı yok mu?
Var da gelecek parti belli değil.
Çok teşekkür ederim. Saygılar. Kılıçdaroğlu ve Akşener başta olmak üzere muhalefet liderleri erken seçim istiyorlar. Erken seçime ihtiyacımız var mı yok mu sizce?
Şu anda çok ihtiyacımız var.
Hemen olsun mu?
Hemen olsun.
Hangi parti kazanır?
Değil.
Hangi ittifak kazanır?
Vallahi onu Allah bilir, ben bilemem.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ülkenin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Şu konumda yeni bir aday görmediğim için olumlu bakamıyorum.
Gerek yok diyorsunuz.
Olumlu bak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Saygılar.
Olsun.
Olsun. Teşekkür ederim. Sizden peki. Sonra erken seçime ihtiyaç var mı yok mu ülkemizde?
Bence yok.
Yok. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Yok.
Teşekkür ederim. Ülkemizde bir erken seçime ihtiyaç var mı yok mu Türkiye'de?
Orada ben yurt dışında kaldığım için ona Türk vatandaşları burada karar versinler. Ben onun için bir yorum yapmayayım inşallah.
Çok teşekkür ederim. En sağlıklısı bu zaten. Sağ olun. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bence ihtiyaç var. Bu konuda ihtiyaç var.
Teşekkür ederim.
İşsizlik var ve işsizliği de götürmelerini istiyorlar.
Erken seçim olsun.
Aynen. Çok, işsizlik var.
Çok teşekkür ederim. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Şu an gerekmez ki. Zaten Türkiye'nin durumu bellidir.
Erken seçim gerekmez.
E, şu an gerekmez. Zaten
Ama Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener diyor seçim olsun. Erken seçim
ya, ona öyle şey. Ben istemiyorum ama ben kendim şeyine diyorum. Zaten ekonomi bellidir.
Zamanında olsun.
Ee.
Çok teşekkür ederim. Erken seçim olsun mu olmasın mı? Türkiye'de.
Olmasın. Acelesi yok. Böyle iyi.
Size soralım mı?
Yok.
Tamam. Muhalefet erken genel seçim istiyor. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Ya şu an değil de pandemiyi atlattıktan sonra olabilir mesela iki bin, iki bin yirmi ikide olabilir yani, olması olsun yani. Ha.
Mart'ta Nisan'da olabilir diyor.
Fark etmiyor, iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç fark etmiyor da yirmi ikide olabilir diye düşünüyorum.
Pandemi azalsın sonra seçim.
Aynen.
Değişir mi hükümet abi?
Yani ben en azından e, sandalye sayısı düşmesini istiyorum. Çünkü hep böyle milletin milletin yararına olan yasaları engelliyorlar bak. Eskiden C H P engelliyordu. Şu anda AK Parti ile M H P engelliyor. Biz bunun farkındayız yani. Yani biz ya onu düşmesini istiyorum, evet.
Dolayısıyla biraz bir şey halktan çok
Yani
çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Erken seçime ihtiyacı bence yok çünkü şu an savaşlar var, bir sürü olaylar var. Ee, iki bin yirmi üç bence en ideal e, zaman. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Erken seçim olmalı mı olmamalı mı efendim Türkiye'de?
Er, e, erken seçime ihtiyaç var.
İhtiyaç var.
Tabii erken seçime ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Şu anda
Peki.
Tıkanmış vaziyette ama Tıkanmış vaziyette.
tıkanmış vaziyette.
O yüz yirmi sekiz dava var.
Evet, yüz yirmi sekiz milyar.
Yani çok
O zaman olsun seçim abi, açılsın tıkanmışlar, açalım.
Çok yani ama ben de şu şöyle de düşünüyorum, bak bu AK Partililere de bir ışık olur. Yapmazlarsa yirmi üçü yüzde yüz kazanırlar ve indiremezsiniz.
Ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Şu anda Türkiye'de erken seçim ihtiyaç yoktur ama Türkiye'de AK Parti'nin de alternatifi yoktur. Ben C H P'nin neyine inanacağım? Adam yarım saat önce söylediğini on dakika sonra inkar ediyor.
Çok teşekkür ederim. O sizin fikriniz. Çok sağ olun. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yoktur.
Yoktur. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Var var, hem de yüzde yüz.
Değişir mi?
Yüzde yüz değişecek. Değişir kesin.
Hemen olsun.
Hemen olsa ben var ya koşa koşa gider oyumu kullanırım çünkü Türkiye'nin kurtulması lazım.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, hadi iyi günler.
Soralım çünkü ondan sonra erken seçim olsun mu olmasın mı?
Erken seçime gerek yok. Çünkü onu Kılıçdaroğlu istiyor.
Çok teşekkür ederim.
He.
Sağ olun. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var abi.
Hemen olsun.
Var. Olsun.
Çok teşekkür ederim.
Olsun.
Abi gel.
Buyur abi. Evet, izliyorum devamlı.
Pendik'teyiz. Bir evet. dostumuz geldi. Bizi takip ediyormuş. Öncelikle nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Yayınları çok iyi buluyorum abi. Sağlıklı buluyorum.
İzliyorsunuz.
Evet.
Abone de olun değilseniz.
Oldum. Ben sana devamlı takip ediyorum, izliyorum yani.
Lütfen abone olun.
Tamam.
Sorum hemen sorayım. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var. Acil.
Hemen yapılmalı.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçime ihtiyaç var bence.
İhtiyaç var. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bence var. Erken seçime neden ihtiyaç var? Çünkü ülke batacak yani. Ülke batmadan seçim olsun ki hani en azından yani kim gelse bile hani yani birisi belki bir umut olabilir, biliyor musunuz?
Batmadan seçim.
Belki bir umut olabilir. Şu an zaten batım aşamasında yani umut yok. En azından bir seçim olduğunda zaten o e, malum kişinin gideceği belli. Sosyal medyada da meş- şeylerde de röportajlarda röportaj yapıyoruz mesela. Onlarda da belli. Herkesi görüyoruz. Ne konuştuklarını da biliyoruz.
Yani Değişecek, tabii ki değişecek.
Değişecek diyorsun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Ülkemizin erken seçime ihtiyacı yok. Ee, seçimler artık Türkiye'de e, bir ekonomik bir dolar çıkıyordu. Hadi bakalım yarın seçim, e, bir şey oluyordu yarın seçim. Seçimler her zaman gününde olmalı bence.
Artık zamanında.
Tabii ki.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Erken seçime ihtiyacı var. Bu kadar olayın üzerine erken bir seçime ihtiyacı var.
Hemen olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok.
Yok. Teşekkür ederim.
Başka parti yok. Erken seçim lazım değil. Herkes bak her şey güllük güllük gülistanlık. Ne kadar güzel.
Erken seçim olsun mu olmasın mı? Son soru.
Bence olsun.
Teşekkür ederim.
Halkın durumunu görüyor.
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun, onu olsun.
Olsun. Teşekkür ederim.
Bak kağıtla geziyoruz, parayla gezmiyoruz. Bak.
Evet. Erken seçime ihtiyaç var mıdır yok mudur efendim?
Hayır, yoktur.
Zamanında yapılsın.
Zamanında yapılacak ve de ve de halkıma sesleniyorum. Bak halkıma sesleniyorum. AK Parti'yi getirelim. Çünkü AK Parti bir e, hani olur olmaz da kaybederse var ya, Türkiye battı.
Hayat zor, geçinemiyoruz, her şey pahalı diyorlar.
Ya bana bak, dinle, hayatı pahalandıran kim beyefendi? İnsanlar ya, insanlar kafasına göre zam yapıyor. Serbest piyasa var, ondan pahalanıyor hayat.
Nasıl zam yapıyor?
Ondan
Bakın ay çekirdeği Amerika'dan geliyor. yüz doksan dolardı tonu, üç yüz seksen dolar oldu. Yağ otuz liradan seksen lira oldu. İnsanlar niye insanları suçluyorsunuz?
Yemeyelim efendim, yemeyelim ay çekirdeği.
Nasıl yeme?
Madem oradan geliyorsun yemeyelim.
Çekirdek değil, yemek yapılıyor. Ay çekirdek yağı orada, ay çekirdek yağı ondan çıkıyor. Yağ kullanmayalım mı?
Bizim, Bizim bizim ülkemizdeki yeterli.
Yeterli değil.
Yeterli.
Beyefendi yeterli değil.
Yeterli, yeterli. Benim bilgim yok ama yeterlidir.
İthal yüz seksen dolardan üç yüz doksan dolar olmuş.
Ye- yeter.
Sen diyorsun ki marketler bakkal yaptı.
İşte, İşte dinle, İşte işte bakın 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 ben size bakın ben size diyeyim.
Yapmadı. Üretim olacak.
İşte öğrenti Türkiye'de üretime gel, şey yapacağız. Destekleyeceğiz ve e, geliştireceğiz.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim.
Saygılar. Erken seçime ihtiyaç var mıdır yok mudur?
Gerek yok ki.
Zamanında.
Ya C H P, H D P, İYİ Parti hepsi birleşmiş ülkeyi kaosa götürmek için başka bir şey düşünmüyorlar. Bir göstersinler bana.
AK Parti, M H P ile Cumhuriyeti kurduk diyorlar. C H P.
C H P Cumhuriyeti kurdu. Doğru. Atatürk'ün kemiklerini sızlatıyorlar.
Saptı mı?
Yüzde ellisi gördüğün C H P'li kaldı mı hiç o partinin içinde, soruyorum bir vatandaş olarak.
E, saptı mı Atatürk?
Kesinlikle.
Artık C H P değil.
Kesinlikle.
Erken seçime ihtiyaç var mıdır yok mudur?
Bence yoktur abi.
Olmasın.
Bunlar da hepsi dış güçlerin oyunu bana göre.
Hangisi?
Hepsi. Bütün bu kaosların hepsi.
Çok teşekkür ederim. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Bence var.
Bugün, bugün bile var. Bugün bile var. Çünkü bir de şu var. Yıllar önce insanların hakkını yediler. Şu anda dönüp dolaştı geliyor onların hakkında.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Olsun.
Evet olsun.
AK Partili olmana rağmen seçim olsun diyorsun.
Evet. Çünkü neden? Ee, hani sürekli herkesin e, bu seçim kazanacaklarını falan düşünüyorlar iki bin yirmi üçteki. Ben bunu erkenden göstermek istiyorum.
Bir ders daha verelim diyorsun.
Öyle, evet, öyle bir şey olmayacağını bir kez daha göstermek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Olsun. Çok teşekkür ederim. Efendim, erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Hemen olsun mu?
Olsun.
Değişir mi hükümet?
Değişmez.
Yine mi AK Parti kazanır?
Kazanır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
E tabii ki olacak.
Hemen olsun.
Tabii ki olacak.
Çok teşekkür ederim.
Olacak. Ben teşekkür ediyorum.
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun abi.
Olsun. Merhaba. Erken seçime ihtiyaç... Amca bak kameranın önünde durmuşsun. Açar mısın? Lütfen bak tabii çekilecek. Sırtını vermesin. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu ülkemizde?
Kesinlikle var.
Olmalı.
Evet.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mıdır yok mudur?
Yok.
Zamanında yapın.
Zamanında.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Türkiye'nin diğer sorunuza geleceğim. Ülkenin erken seçime ihtiyacı var mı? Erkenin ülkenin erken seçime ihtiyacı kesinlikle var. Eğer AK Parti ile devam etmek istiyorsa halk AK Parti ile devam etsin. Veya evet bilelim ya, ya Cumhur İttifakı'nı seçsin ya Millet İttifakı'nı seçsin. Evet, yani siyasilere de buradan aslında bir şey söylemem gerekiyor. E, artık e, kavga etmeyi bıraksınlar. Çünkü halkın e, gerçekten ekonomi, evet daha önemli ihtiyaçları var. Gelsin muhalefetiyle, iktidarıyla bir birleşme yaşansın. Biz bu çıkmazdan nasıl çıkalım? Covid'i Covid'i en e, atlatabileceğimiz e, şekilde atlatalım. Çünkü intihar eden insanlar var, görüyorsunuz. Ya bu da Türkiye'nin bir gerçeği açıkçası. Ama e, biz evet birlik beraberlik gereksin ya.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bence var. Çok acil var.
Hemen olsun.
Evet, bence çok acil olsun.
Değişir mi hükümet?
Hükümetin değişmesi aslında muhalefet kanadı şu anda bölündü Memleket Partisi ile birlikte. Ama inşallah Ya AK Parti de bölündü ama bilmiyorum yani hani iki tarafta bölündü.
Ama AK Parti de bölündü. Orada da iki parti.
Yüksek ihtimalle şeyi düşecek. Ee, aynen.
Teşekkür ederim.
Rica
Doğru. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var. Acilen.
Hemen olmalı.
Hemen olmalı.
Değişir mi?
Değişir. Değişmesi de lazım.
Çok teşekkür ederim.
Benim çocuğum yirmi yaşına gelmiş aynı adamı görüyor. Gitsin başkası değişsin ya. Kötüyse onu. Nasıl İmamoğlu'na dediler C H P işte gelse belediyeler şey olur. Ne oldu belediyeler? Görüyorsunuz işte yardımları, adamların yardımlarını bile elinden alıyorlar.
beş sene görürüz yoksa onu da değiştir diyorsun.
Tabii bir sene dedi, baktı şey etmiyor.
O da değiştir.
Zaten Ecevit'e tuttular, kasayı fırlattılardı biliyorsunuz.
Yazar kasa, evet.
Evet.
Olmazsa o da değiştirir.
Olmazsa değiştirelim abi.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok abi, bence hiçbir şey yok.
Zamanında.
Vallahi zamanına gelsin, ondan sonra millet kime verirse başına.
Abi her şey güllük, hiç sorunumuz yok mu? Her şey güllük gülistanlık.
Abi sorunsuz yok. Sorun var da çözecek abi yavaş yavaş zamanla.
Çözeceğiz.
Kurban olayım sana yani çözülmeyecek bir şey yok.
Çok Çok teşekkür ederim. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yani seçim olabilir de, olmayabilir de. Yani.
Sizce olmalı mı olmamalı mı? Sizce?
Bence vakti saati geldiyse her şeyin vaktinde saatinde olması gerekir.
Vakti saati. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir erken seçim lazım mı değil mi?
Bir erken seçim olsa iyi olur. Bir temizlik olur.
Temizlik olur. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gel kardeşim. Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Ha?
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun bence.
Olsun. Teşekkür ederim. Erken seçim olsun mu olmasın mı? Bilmiyorsun.
Valla abi benim yaşım var.
tamam. Teşekkür ederim. Hoş geldin efendim. Ülkenin evet. Bir erken seçime ihtiyacı var mıdır yok mudur?
Şu anda yok. Erken seçimleri gördük biz. altı ayda bir ne kadar maliyeti var beyefendi? Bir erken seçimin Türkiye'ye ne kadar maliyeti var?
İşte diyorlar ki şu an hükümet borç alamıyor. Büyük şeyleri kaybetmiş. Sermaye sahipleri hükümete güvenmediği için yüzde birlik şey yüzde altıyla veriyorlar. Oradaki fark seçimden de kat kat fazla diyorlar.
Beyefendi, Beyefendi şu anda e, dünya rekoru C H P'de.
bir güven tazelesin.
sekiz defa seçim kazanmış, dokuz defa şey. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Erken seçim olsa ne olacak? C H P iktidara mı gelecek?
Soruyoruz abi,
Ya gelir mi? C H P iktidara gelir mi? Ve dünyada, Dünyada bir e, rekortmenmiş.
Onu seçmen bilir.
sekiz defa seçime giriyor, sekiz defa kaybediyor. Şimdi bir erken seçim olsa şimdi Kılıçdaroğlu'nu mu getirecekler?
Ama İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı, Mersin'i kazandı.
iktidara?
Antalya'yı.
Önceden de bu yirmi beş sene öncesi kazanmıştı ama şimdi hizmet yok, bir daha bir yirmi beş sene daha bekler beyefendi. Ben İstanbul'da yirmi beş seneden beri
Onu seçmen bilir. Ben de otuz yıldır İstanbul'dayım.
Şimdi bu şimdi bu benim e, beni benim yayın yaptığınız için, taraflı olduğumuz için yayını da yayını lütfen yapın. Eksiltmeyin.
Biz, biz tarafsızız.
Ama bak be, nerede yayın yapıyorsunuz siz? İstanbul Belediyesi'nde.
YouTube'da hayır, belediye gazeteciyiz. Biz hiç alakamız yok belediyeyle.
Ama YouTube'da ben yani bazı YouTube'dakiler taraflı şey yapıyor, ya, yayına çıkartmıyor.
Biz biz kart vereceğiz. Konuşmanız aynen verir, arayın bizi.
He, İnşallah. Teşekkür ederim.
Kızım, Kartal abi biz taraf değiliz.
İyi günler. Teşekkür ederim.
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun diye seçim severim ya. Seçim olsun da.
Teşekkür ederim.
He, yani onu...
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Valla olsa faydamız değil. Olmasa da olursa hem zarar hem fayda.
Teşekkür ederim. Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olmasın ya, erken seçim sanki bir şey, bir, bir iyilik mi getirecek memlekete?
Zamanında olsun.
Zamanında olsun.
Teşekkür.
Erken seçim mi? Hani diyelim ki erken seçim oldu. Yani bu milleti rahatlatacak mı? Döviz mi gelecek yani bu memlekete? Ha?
Soruyoruz.
Ha, ne olur? Bugün diyelim on liraysa erken seçim oldu mu on beş lira olacak. Cezayı, cezayı kim çekecek?
Halk çekecek.
Halk çekecek.
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olmasın.
Olmasın.
Tabii.
Teşekkür ederim. Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun istiyorum.
Teşekkür ederim. Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun.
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 Teşekkür ederim. Erken seçim olsun mu olmasın mı efendim?
Olsun.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Saygılar. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok.
Her şey zamanında.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Erken seçim olsun mu olmasın mı efendim?
Ya Türkiye'nin zararına olursa olmasın. Yararına olursa olsun.
Yararına olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Erken, Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Buradayım, yanındayım.
Erken seçim yani e, halkın çoğunluğu istiyor gibi herhalde. Çünkü herkes e, kötü durumda gibi görünüyor. Ben de esnafım bu arada. Babam şeyden dolayı masalar kapalı filan. Yani e, olabilir aslında, olsa iyi olur bence yani.
Güven.
Daha şey olur aslında. Rekabet rekabet artar, bu sefer siyasetçiler daha çok çalışır. iki bin yirmi üçe kadar üç yıl var. Yani iki yıl var sonuçta.
Çok teşekkür ederim. Efendim merhabalar. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Ya acilen var. Baksana mafya bak. Mafya bizi yönetiyor.
Acilen var.
Baksana işte bu hale bak.
Değişir mi hükümet?
Allah bilir, halk bilir. Bir şey diyemem. Halk, halkın vicdanına soracağız.
Çok teşekkür ederim.
Hadi ben de teşekkür ederim. Siz benim konuştuklarımı yazın değil mi? Hangi kanal?
Size Bir sıkıntı olursa bizi ara.
Ha. Bak kesme bak.
Yüzde yüz üç soruda yayınlayacağız. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Vardır efendim. Hemen vardır. Zaten pay, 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 mali götüren dört yüz, dört yüz bin kişiyi soyan gidiyor, ondan sonra aranıyor.
Değişir
Böyle bir şey olur mu ya?
Önce...
Allah var ya. Niye benim haberim oluyor, senin haberin oluyor? Böyle şey oluyor.
Önceden
şey, şey oluyor. Ya diyor, ya darbe oluyor diyor, haberimiz olmadı. Haberiniz olursa bırakacaksınız bu koltuğu. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür. Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Erken seçim olmasın. Bunlar o Türkiye'yi karma karışık ediyorlar. Her şey yüzüstü kalır.
Teşekkür ederim. Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Olsun. Teşekkür ederim. Erken seçime ihtiyaç var mıdır yok mudur?
Şu an bir şey söylemem erken.
Teşekkür ederim.
Neden biliyor musun?
Neden?
Yorumlara katılmak istemem. Bu ülkede konuştukça suçlu oluyorsun.
Korkuyoruz biraz.
Tabii.
Maalesef. Teşekkür ederiz. Benim de on dört ay ceza vermişler bana. Çok sağ olun.
Anlayıcı, anla, anladın benim söyleyeceklerimi.
Evet, anladım. Haklısınız da. Bir şey diyemiyorum.
Bak çok konuşulan şey...
Her, her an her şey olabiliyor.
Ya.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.